Hayatınızın şu anında ya da bir döneminde her şeyi kontrol etmeye çalıştığınız zamanlar oluyor mu? Bugün size düşündürmek istiyorum. Çünkü her şeyi kontrol etmeye çalışırken aslında kaybettiğimiz şeyler de var. Özellikle içsel huzurumuzu ciddi bir oranda kaybediyoruz. Yüreğimizdeki huzursuzluk artıyor. Çünkü gerçekçi olmak gerekirse aslında her şey bizim ellerimizde değil. Her şey olması gerektiği gibi Tanrı'nın ellerindedir. Ve insanın her şeyi kontrol etme isteği aslında Tanrı gibi olma isteğinden kaynaklanıyor bir şekilde ya da başka şekilde. O sebeple bunu bir tarafa koymayı ihmal etmemeliyiz. Çünkü eğer biz kendi gücümüze dayanıyorsak o zaman doğal olarak stresimiz artıyor, umudumuz azalmaya başlıyor. Ama eğer Tanrı'ya güvenmeyi seçiyorsak o zaman içimizdeki gerçek dinginlik de artmaya başlıyor. Zaten Süleyman'ın Özdeyişlerinde üçüncü bölüm beşinci ayette diyor ki Rab'be güven bütün yüreğinle, kendi aklına bel bağlama. Unutma, Tanrı'nın planı seninkinden çok daha büyük ve görkemlidir. O sebeple bunu aklınızda tutmanızı rica ediyorum. O bilir, o görür ve o yönlendirir. Özdeyişlerdeki bu ayetlerde bize bunu teşvik ediyor. Ben de sizi teşvik etmek istiyorum bu sözlerle. Rab sizlerle beraber olsun.